Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda hanımefendi 47 yaşında, aktif el sağ ve elinde çok fazla şans ve başarı çizgileri bulunan biri. Analize geçelim. Evet, aktif el sağ yaklaştığımızda şu şekilde kader çizgisi, bilekten gelen bir çizgi var burada. Şu şekilde geliyor ve şurada duruyor. Ve diğer bir kader çizgimiz Venüs'ten, yani hayat çizgisinden gelen şöyle ilerleyen bir çizgi. Eğer kader çizgisi böyle bilekten geliyorsa birinin, bu kişiler daha çok kendi çabalarıyla ve kendi zorlamalarıyla hayatta bazı başarıları elde ettikleri anlamına geliyor. Tabii ki aynı zamanda bu her zaman eğer çalışırlarsa, çaba gösterirlerse önlerinde de fırsatlar geleceği anlamına geliyor ama kendi çabaları gerekiyor. Bu eğer Venüs'ten geliyorsa bu şekilde hayat çizgisinden, ki hakim olan böyle, çünkü burada bilekten gelen burada sonlanmış ve Venüs'ten gelen düzgün bir şekilde daha uzun ilerleyen yaşlara kadar ilerliyor. Venüs'ten geldiği zaman bu kendisinin tabii ki efor sarf etmesi gerekiyor yine. Çünkü efor çizgilerimizi hatırlıyorsunuz, böyle çıkan çizgiler, yani ektiğini biçme gibi düşünebilir aynı zamanda bu çizgiler. Ama bu ana kader çizgisinin anlamı genel olarak yine akraba, aile, yakın çevrenin desteği ve iyi bir evlilik anlamına da gelebilir. Böyle kişilerin hayatında da büyük katkıları olacağı anlamına gelebilir. Yani yine bir şanslı durumdur. Biraz daha her şeyin biraz daha hazır olması anlamına da gelebilir. Tabii ki yine çok fazla çaba sarf etmek gerekiyor. Evet, şimdi şuradan gelen diğer kader çizgimiz Merkür çizgisinden doğuyor. Şöyle geliyor. Bu diğer Merkür çizgisi ve böyle devam ediyor. Şimdi Merkür çizgisinden doğan kader çizgisi, böyle kişiler gerçekten bilge, Satürn'ün bilgeliği yine hakim, çok gözü açık ve para tasarruflarına çok iyi olan kişilerdir. İyi bir bankacı olabilir kendisi ve bu çizgi bu anlamda böyle güzel. Yine farklı bir çizgi. Çokça kader çizgisi var elinde. Şimdi hepsine tek tek geleceğiz. Diğer yandan sol ele geldiğimizde sol elde de şöyle bir kader çizgimiz var. Geliyor dış Mars'tan yukarıya doğru gidiyor. Sağ elde de iç Mars'tan yukarıya doğru giden bir kader çizgimiz var. Şimdi bu dış Mars'tan gelen çizgi kendisinin kararlılığı, soğukkanlılığı, özellikle zarar gören bir kariyerde. Çünkü bu sol eldeki kader çizgisine bakın. Bu noktadan itibaren zayıflıyor ve burada da zayıflıyor. Bitiyor ana kader çizgisi. Diğerleri devreye giriyor. Böyle bir çizgi mesela sol eldekinde soğukkanlılığı, kaybettiği istek ve arzularını, irade gücünü tekrar kazanmasını sağlayacak bir çizgi burada. Şöyle iç Mars'tan gelen diğer kader çizgisi de kararlılığı ve cesareti, yine kaybolan irade gücünü geri kazanmasını sağlayacak bir etki çizgisi bu yine burada. Bu eldeki de olduğu gibi bu kendisinin kişisel özellikleri. Mesela şu ayrılık sürecinde bile bu özellikleri kendisine yardımcı olacaktır. Bu çıkışı sağlayacaktır. Yani Mars gerçekten etkili olacak bu özellikleri kendisinin için bir kurtarıcı.
Ki kendisi de çevresince öyle tanınıyordur. Şuradan gelen güneş çizgileri şöyle net bir şekilde kendisinin yine çok soğukkanlı, kararlı, hedef odaklı, konsantrasyonu yüksek olarak tanınıyor. Ve herhangi bir kayba uğradığında, maddi, manevi bir kayıp olduğunda bu özellikleri kendisine bir çıkış yolu sağlayacaktır. Ayrıca böyle elin dışından gelen çizgiler aynı zamanda bir şans çizgisi olarak adlandırıyoruz. Sihirli dokunuş çizgileri ve yeni tanıştığı insanlardan fayda görme, başkalarından fayda görme anlamında okunabilir yine. Mesela nasıl kayıp olabilir? Kalp çizgisine bakıldığında çok derin gelen bir çizgi bir anda burada incelerek iki dala ayrılıyor. Biri şöyle akıl çizgisine düşüyor ve düşerken burada kader çizgilerini kesiyor. Şunu ve bunu. Özellikle ana kader çizgisi olarak adlandıracağımız şu çizgiyi, en uzun çizgi burada. Onu kesmesi bazı duygusal kararlar veyahut da nefsine göre davranma, hareket etme bazı kayıplara yol açabilir ve bu kayıplara yol açtığında da buradaki çizgilerin özellikleri, buradaki ve sol elde de mevcut olan yapısal özellikler bunların üstesinden gelmesine yardımcı olacaktır. Yine sağ ele geldiğimizde aslında bir denge var, güçlü bir akıl çizgisi var. Gerçekten iyi ve kalp çizgisi de güçlü. Ne kadar böyle düşse de buraya yine güçlü, elde hakim olan bir çizgi var. Ve kalp çizgisinin merdiven şeklinde böyle yükselmesi Satürn'e doğru, ne kadar bu duygusal hatalar oluyor desek de elde iki çizgide hakim bir denge var aslında. Ama dediğimiz gibi böyle etkilenmeler bazı mantık hatalarına sebebiyet verebilir. Kendisi çok fazla da empati yapan, başkalarını düşünen biri değil. Para konularına gerçekten ilgili ve çalışkan birisi. Görüyorsunuz kalp çizgisinin bir şekilde merdiven şeklinde Satürn'ün altına yükselmesi burada. Çok çalışkan, hedef odaklı, yüksek konsantrasyon, para kazanma isteğinin yüksek olabileceğini söyleyebiliriz. Yani maddi konular önemli ki yine burada akıl çizgisinin bir Satürn çekimi var. Görüyorsunuz Satürn'den etkileniyor. Bu Satürn çekim gücü yine Satürn nitelikleri, fikirleri kendisine hakimdir. Bu kendisinin çok çalışkan olduğu, bilgi olduğu, gözü açık olduğu ve kolaylıkla başkaları tarafından da kandırılmayacağını söyleyebiliriz. Buradaki akıl çizgisinin Satürn'den etkilenmesiyle bağlantılı. Yani buradaki bütün yukarıya doğru yükselişler yine dediğimiz gibi maddi konularla ilgili alakalı konular ve iyi çalışkanlık ve öğrenme isteği. Özellikle buradaki Jüpiter'deki pencere sembolü burada. Bu net bir şekilde kendisinin ne kadar çok şey öğrenir, ne kadar kendisini geliştirirse daha mutlu ve kendisine o kadar zengin, ferah bir hayat sunma fırsatı da verecektir. Buradaki pencere işareti Jüpiter'deki. Aynı zamanda buradaki Ring of Solomon yine kendini geliştirme, birçok şeyi öğrenme, bununla bağlantılı. Buradaki çizgi de bununla bağlantılı. Yani bu üç şey burada benzer aslında. Benzer özellikler kendisine katıyor. Yenilikçi, çok öğrenmek isteyen, dersine iyi çalışan denilebilir. Aynı zamanda iyi bir öğretici, iyi bir öğretmen de olabilir kendisi. Ne kadar burada kalp çizgisinin Düşmesinden bahsetsek de böyle şöyle bir bağlantı kalp çizgisinden aşağı doğru düşen. Aslında eğer diğer dal da şöyle gelseydi farklı yorumlanabilirdi. Satürn'e gittiği için farklı yorumluyoruz ve akıl çizgisinin de düz olması, çok fazla aşağı doğru düşmemesi, kendisinin çok gerçekçi olduğu aslında çok mantıklı davrandığını söyleyebiliriz. Ve bu etkilenmeler tam ters etkilenmeler de olabilir. Zaman zaman aşırı mantıklı veyahut da çok bencil davranışlar da olabilir. Çünkü Satürn'den etkileniyor diğer dal ve diğer dal da buraya düşüyor. Yani bu geçişkenlik var arada. Bu geçişkenlik her yönlü çalışabiliyor. O yüzden her zaman kararlarına dikkatli olması gerek. Maddi kayıplara veyahut da kariyerle ilgili kayıplara yol açabilir. Kader çizgisini kestiği için buradaki dal, şu kader çizgimiz. Yani buradaki net bir geçişkenlik. Buradaki geçişkenlikten dolayı dengeyi iyi sağlaması gerekiyor. Mantıklı olması gerektiği yerde mantıklı, duygusal olması gerektiği yerde duygusal. Şimdi bir diğer nokta burada bir akıl çizgisi daha burada başlıyor. Şöyle Venüs'e doğru dönüyor. Bu da nasıl burada Satürn'den etkilenme varsa bu da aşırı bir şekilde özellikle hayatın başlangıç dönemlerinde Venüs'ün cazibesinden etkilenme. Bu ne olabilir? Aşk, güzellik, güzel yaşamak, para harcama isteği, bu tür konular tamamıyla zihni işgal etmesi anlamına geliyor. Ama neyse ki burada diğer akıl çizgimiz mevcut. Mesela tek bir çizgi böyle olsaydı içeriye doğru düşen tamamıyla hayatı boyunca bu etki altında kalırdı. Ama bu tahmin ediyorum ki erken dönemlerde yaşanmış ve o şekilde kalmış gibi diğer çizgi devreye giriyor burada. Yani bu özellikler yine hakim olabilir kendisine ama eskisi kadar da etkili değildir tabii ki doğal olarak. Ki bilek çizgilerine geldiğimizde çokça bilek çizgisi var elinde görüyorsunuz. Bu yine güzel şeylere, popülariteye, para harcama isteğinin her zaman olabileceğini yine bize buradan söylüyor. Tabii ki şanslı bir durum. Para konusunda, yine sağlık konusunda, kazalardan korunmak için bu çizgilerin net olması, güzel olması, bu harcamalarla ilgili, parayla ilgili konular, güzel şeylere harcama, popüler olma isteği ki güneş çizgisi de çok iyi. Güzel bir güneş çizgisi var ve güneş parmağı da Jüpiter'den uzun. Yine fark edilen popüler bir yapıya işaret. Evet, şimdi burada kader çizgisinden ayrılan şöyle bir Merkür çizgimiz var ve buradaki Merkür tepesindeki evlilik çizgisine teması var. Bu 27-28 yaşlarında şanslı bir evlilik olarak okunabilir. Evlilik çizgilerine baktığımızda şurada bir balık sembolü var. Çok güzel, net. Şurada yine üçgenler var. Yani güzel, şanslı, varlıklı biriyle evlilik anlamına gelebilir ki şu an kendisi ayrılık sürecinde, ayrılık aşamasında, o noktaya da geleceğiz ama evliliğe baktığımızda iyi bir evlilik gibi görülüyor şu işaretlerden. Normalde böyle buradan kader çizgisinden doğan Merkür çizgileri şu şekilde aslında tam anlamıyla bir Merkür çizgisidir. Çünkü diğer Merkür çizgileri eğer böyle Venüs'ten geliyorsa bunlar daha çok sağlıkla ilgili konuları da içine alabilir. Veya ikisinin ortasından, kaderle hayat çizgisinin ortasından da geliyorsa yine aynı anlamda olabilir. Ama kader çizgisinden doğduğunda bunlar genelde büyük başarılar olabilir. Kendi işini başlatma, terfi alma, kendisi için belki de bir evlilik olmuş olabilir o dönemde. İyi bir evlilik, kariyerini olumlu yönde etkileyen bir evlilik olmuş olabilir. Bu güzel bir işaret. Bunu evlilik çizgisi olarak yorumlamam buradaki temasından dolayı biraz. Normalde böyle gitseydi daha çok ticari bir işaret olarak başarı, ticari başarı, kariyerle ilgili konular olarak yorumlayacaktım ama bu yönde de okunabilir tabii ki. Evet, çokça Merkür çizgisi var. Kader çizgilerinde olduğu gibi. Yani çok hareketli bir yaşantı aslında. Çokça olaya gebe, çok fazla çizgi var, karışık çizgiler var elinde. Çok fazla olay da yaşanmıştır tabii ki. Çokça Merkür çizgisinin olması elinde ve bunlar çok kesintiye uğramamış, direkt düz çizgiler. Yine iyi bir iletişimci olacağını söyleyebiliriz kendisinin. Ne kadar Merkür parmağı çok da kısa olsa çok da zayıf sayılmaz. Diğer parmaklarda bir denge içerisinde. Ama iyi bir iletişimci, bir şifacı olarak da okunabilir ki burada Ring of Solomon da var. Bu konularda da bazı yetenek, kabiliyetler olabilir. Yine iletişim yeteneği, satış pazarlama, ticari yetenekler mutlaka vardır. Ama sağlık konusunda da dediğimiz gibi hassas konular da var. Mesela bu 65-67 yaşlarında bazı kritik olaylar olabilir sağlığıyla ilgili ki hayat çizgisi de o noktadan sonra zayıflıyor. Şu Merkür çizgisi gibi biraz şu kısmın hayat çizgisi şöyle geliyor. Tabii ki bu biraz bir kısmı hayat çizgisi de var buraya karışan ama bir etkileşim var burada. Yine 65-67 o yaşlar olarak okunabilir. Bir kritik dönem sağlıkla ilgili ama yine yani bu güçlü Merkür çizgileri yine kolay hastalanan, kolay iyileşen bir yapıya işaret. Sınırları olan birisi, çok fazla çizgi varsa Merkür hattında böyle yemesini, içmesini, çalışma saatlerini her zaman iyi organize etmesi gerekiyor. Sınırları bilmesi gerekiyor. Ne aşırı ne az. Bu şekilde yaşarsa daha iyi olur. Evet, ayrılıkla ilgili çizgilere baktığımızda şurada Merkür evlilik çizgisi var ve buraya gelen şöyle bir çizgi var. Görüyorsunuz içeriden buraya teması var. Bu her zaman benim bahsettiğim bir ayrılık çizgisi olabilir. Tabii bu ayrılık işaretleri her elde farklı olabilir. Bu elde tam örneklerde verdiğim gibi veyahut da kitaplarda yazan gibi de okunabilir. Ve kalp çizgisinde bazı kırılmalar da var, görüyorsunuz Merkür parmağı altında. Bu tarafa geldiğimizde burada da yine benzer bir çizgi var. Şöyle karışıyor. Böyle yukarıdan Merkür çizgisine geliyor. Yine bir ayrılık işareti. Ve burada da yine ufak tefek kırılmalar var tabii ki doğal olarak. Şimdi bu dediğimiz gibi bu kendisinin kişisel özellikleri, bahsetmiştim ya, bu iç Mars'tan gelen ve dış Mars'tan gelen çizgiler bu olayların üstesinden gelecek kapasitede var. Cesareti kırıldığında cesaret, iradesi zayıfladığında ekstradan bir irade gücü bir şekilde kendisine katkı sağlayacaktır. Bu olayların üstesinden gelecektir. Problemsiz bir şekilde hallolacaktır bu konular. Ve zaten burada İç Mars'tan gelen şöyle diğer kemer çizgiler de var kader çizgisi haricinde. Bunlar da evlilik hayatında bazı komplikasyonlar olabilir ve ayrılıklar söz konusu olabilir. Bu yönde de bir zaten uyarıcı burada. Şuradan gelen çizgiler de var. Bunlar yine bazı sinirsel gerginlikler. Yine Ring of Solomon'un bir parçası olarak da okunabilir. Sempati çizgileri olarak da ele alınabilir şuradaki çizgiler. Şöyle ki yüksek Venüs tepesi var ve A şeklinde görüyorsunuz net bir şekilde ve para konusunda yine şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Para akışları her zaman var. Görüyorsunuz çok net derin çizgiler. Yani parayla ilgili büyük sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çok güzel işaretler var. Güçlü bir irade zaten. Ve kendisinden verim alan, girişimlerinden sonuç alan birisi, hırslı birisi ki görüyorsunuz burada akıl çizgileri çokça yukarıya doğru yükselmiş. Jüpiter'den etkileniyor. Bu hırslı gayret gösteren birisi ve yüksek görüyorsunuz böyle sürekli çalışkan, üretken bir yapı olarak ele alınabilir, adlandırılabilir ki bu çizgilerden de bahsettik. Kendisinin çalışkan, azimli biri olduğunu söyledik. Zaten elinde çokça böyle kader çizgisi olan kişiler zaten üretirler, boş durmazlar. Güneş çizgilerinde varoluşu çok net, buradan gelen bir çizgi var ve şöyle gelen çizgi de var. Birden çok güneş çizgisi var elinde net bir şekilde. Kesen çizgiler var tabii ki onu ama çizgiler çok derin. O kadar da etkilenmiyor bu kesen çizgiler tarafından. Ve bu çizgiler yine mesleğini sevme açısından, popüler tanınma ve isim yapma açısından da önemli kendisi için. İyi bir şans işareti aynı zamanda güneş çizgilerinin olması. Yetenek kabiliyetlerini geliştirmiş, iyi eğitim almış da denilebilir. Çünkü aynı zamanda çokça Merkür çizgileri bu yetenek kabiliyetlerinin çokça olduğu, bunları geliştirdiği, güneş çizgileri de aynı zamanda. Sol ele bakıldığında bunlar daha zayıf. Sağ elde çok daha iyi güneş çizgileri ve Merkür çizgileri. Evet, şuradan gelen şöyle kesik çizgiler yine kalın bağırsaklarla ilgili hassasiyetlikler olabilir. Bazı romatizmal durumlar olabilir ki buradan gelen şu çizgilerle beraber kalın bağırsak temizliği gerekiyor olabilir kendisi için. Eğer kendisini mutsuz hissediyorsa, depresyona giriyorsa durduk yere bunlarla bağlantılı olabilir. Daha önceki videolarda da bahsettim. Bu kalın bağırsak temizliği ile ilgili çok fazla video var. Doktorların düzenlediği YouTube'da onları bulabilirsiniz. Oradan nedir ne değildir öğrenmek için. Bu yine işte bağırsak hassasiyetleri, immün sistem olarak okunabilir. Güçlü bir hayat çizgisi var. Çok derin, güzel ve iç Mars çizgileri de bunu destekliyor. Yine aslında güçlü bir sağlık denilebilir ve güçlü yüksek Venüs tepesi var. Hayat çizgisi de geniş açıdan alıyor sayılabilir. Ama yine de dikkat edilmesi gerek sağlığa her zaman. Güçlü bir akıl çizgisi eli baştan sona gidiyor. Yine bu paralellik içerisinde güçlü bir hayat çizgisiyle bu hayat enerjisi iyi bir yaşantı açısından önemli. Önündeki yıllara bakıldığında mesela şu an 47 ve ayrılma konularından bahsettik.
Evlilikle ilgili çizgimiz şöyle devam ediyor. Hatta şu yıllarda bir çift çizgi olma durumu var. Yani şu önündeki yıllarda ikinci bir çizgi var. Belki yeni bir ilişki olabilir. Yeni başlangıç anlamına da gelebilir. Bir yol ayrılımı gibi duruyor zaten. Bu da tam bu kesişme görüyorsunuz. Tam da kalp çizgisinin kestiği noktalar bu 47-48'ler ayrılık dönemleri. Belki yani 50 de olabilir. O dönemlere denk gelmesi de çok enteresan yani. Mutlaka bir anlamı vardır. Ve o dönemden sonra yeni bir başlangıç çizgisi de var. Sonrasında tabii çizgi yok oluyor ama buradaki çizgiler devreye giriyor. O dediğim nokta işte bu. Bu yönleri kendisine katkı sağlayacak yıllar artık. Bu özellikler daha çok kendisinin faydalanacağı özellikleri olacak. Bu iç Mars'tan gelen kader çizgisi özellikleri ve sol elde de bahsettim. Bu cesaretinin yükseleceği ve daha çok konsantrasyona sahip olacağı ve niteliklerini koruyacağı anlamına geliyor. Kendisini destekleyen çizgiler bunlar. Bunun zayıfladığı noktalarda da bunların güçlenmesi çok iyi aslında. Aynı zamanda zaten şuradan gelen çizgiler de var. Merkür'den gelen diğer kader çizgimiz de var. Bu şekilde buraya geliyor. Daha önce bazı stresler tabii ki olmuş görüyorsunuz. Hatta bu sonlanma bir stresle bitmiş. Yaklaşık 36-37'lerde bir bitiş var. Daha öncesinde tabii başlangıçlar var bu bitmeden önce. Ve sonrasında yine şöyle gelen çizgiler var. Bir şekilde burada 40, 42'lerde, 43'lerde durumlar yaşanmış. Ama öndeki yıllarda bakıldığında bir şey yok. Sadece şu durum var. Ondan önce olaylar tabii ufak tefek olaylar olmuş ama stresleri de iyi dayanan birisi denilebilir. Çünkü sol elde daha çok çizgi var, derin çizgiler var. Bunların üstesinden geliyor. Dışarıya da yansıtmıyor. Sağ elde bunlar daha iyi. Sağ elde birçok çizgi daha iyi. Akıl çizgisinin şöyle yukarıya doğru etkilenmesi yine Merkür'den etkileniyor. Bu ticari yönleri Merkür'ün pratik yönlerinden etkilenmiş ve bu özelliklerinden de bahsetmiştik zaten. Sol ele geldiğimizde şöyle bir akıl çizgimiz var yine net düz giden bir çizgi. Burada ikinci bir çizgi daha var. Belirmiş sanki akıl çizgisi. Bu çizgi sağ elde içe dönmüş. Yani aslında bu niteliklerden etkilenmiş ama bir çift yönlülük, aslında iyi bir zeka, çok zengin bir zekaya sahip kendisi yapı olarak. Bunun yönlenmesi farklı olmuş tabii. Normal hayatta böyle dönmüş. Diğeri yine düz eylemde devam etmiş. Yukarı doğru yine çıkan dallar var. Çokça Merkür'den etkilenen ve zaten yüksek yukarıda duran bir çizgi. Gerçekten stresler çok derin. Ailevi durumlar olmuş olabilir. Kendi ailesiyle, evlilikleriyle ilgili durumlar olmuş olabilir. Çokça stres var sol elde. Bayağı mücadele vermiş gibi görülüyor. Hatta şöyle de geliyor. Şuradaki çizgi de şu şekilde. Ama dediğim gibi bazı yine kendi özellikleri sayesinde bunlardan da kurtuluyor bir şekilde. Bakıldığında burada aslında bir aşk evliliği gibi görülüyor. Şöyle katılan bir çizgi. Zaten evlilik başlangıcında çok iyi. Kendisi için iyi olmuş ama şu an tabii ki sonuç olarak İyi bitmediği için şu an tabii ki olumsuz olarak yorumluyoruz ama geçmişte kendisine katkı sağlamış bir durum gibi görülüyor her şey. Mesela buradaki güneş çizgileri çok karışık, karmaşık. Burada çok sade, netleşmiş her şey. Yani her şeyi düzeltmiş. Mutlaka yetenek, kabiliyetler vardır çok farklı. Zaten çok farklı görüş ve zevklere sahip birisi bu çizgiden dolayı. Venüs'ün güzelliklerinden etkileniyor dedik ya. Ve güneş çizgileri çokça ve 4 tane bilek çizgisi olması yine bu çok farklı kabiliyetler, zevkler, estetik anlayışı, farklı görüş açıları olma anlamında yorumlanabilir. Yav işareti mesela düz, bazen bu ayrılıklarda kırılıyor. Dediğim gibi herkes de farklı olabilir. Yav işaretinin düz olması, temiz olması yine sağlık açısından bir koruma, maddi konular için önemli. O yönde iyi. Diğer yandan aile bağları çizgisine geldiğimizde çokça çizgi var, çok kalabalık. Yani kendisi de iyi bir aileden geliyor olabilir ve çocukları da mutlaka vardır. Buradaki adacıklar yine çocuklarla bağlantılı çizgiler olabilir. Şöyle gelen çizgiler, bunlar bazı düşmanlıklar, bazı ayrılıklar olabilir tabii aileyle ilgili veyahut da çevreden gelen olumsuzluklar. Evet, yine çok farklı bir analizin sonuna geldik. Siz de böyle bir okuma istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmında detaylar mevcut. Görüşmek üzere, teşekkürler.